Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçirdiniz. Eğer öyle değilse akşam güzel geçer hepimiz için. Kocaelispor ve Sakaryaspor yıllarca Süper Lig'de oynadılar ve taraftar kuvveti bakımından da önde gelen kulüpler bunlar. Hala yani alt kümelere, 3. lige, amatör kümeye düşmüş olmalarına rağmen oralardan 2. lige geldiler ve şimdi 1. lige çıkma mücadelesi verecekler. Cuma akşamı İstanbul'da final maçını oynayacaklar. Yenen 1. lige çıkacak. Elbette ki böyle kulüplerin, şehir kulüplerinin Süper Lig'de olmasını isteriz. Hak ediyorlarsa, başarılı olmuşlarsa. Ancak her iki kulüp de bir araya gelmiş ve bir karar vermişler. Bu final maçını oynamak istemiyorlar. Gerekçesi de şu. Türkiye Futbol Federasyonu'na başvuru yaptı. Ortak bir başvuru yaptı Sakaryaspor ve Kocaelispor Renktaş iki kulüp ve finale kadar geldik. Bu pandemi koşullarında zaten final oynayabilmek başarıdır, şampiyonluk demektir. Dolayısıyla iki kulüpten biri üzülmesin. Finale geldiğimiz için her iki kulüp de birinci lige alınsın. Türkiye Futbol Federasyonu bunu kabul eder mi bilmiyorum. Ama kulüplerin teklifi bu. Net bir biçimde öğrendim. Kadir Yılmaz, Kocaelispor'un ikinci başkanı, Radyospor'da yaptığım canlı yayında bunu açıkladı. Sakaryaspor'la da konuştuk ve ortak bir başvuru yaptık diyor Türkiye Futbol Federasyonu'na. Yine bir takım bay geçecek, 19 iken 21 takım olacak. Ama iki büyük kulüp birinci lige çıkarak renk katacaklar taraftar kuvvetleriyle de diyor. Argümanları bu şekilde. Ancak Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir önceki gün bir televizyon mülakatında demişti ki biz normale döneceğiz. Yani 4 takım düşüreceğiz Süper Lig'den, 18 takıma indireceğiz yeniden Süper Lig'deki takım sayısını demişti. Yani bu alt kümeler için de geçerli eğer en baştaki Süper Lig'de böyle bir uygulama söz konusuysa. Bilmiyorum kabul edilebilir mi? Pandemi koşulları gerekçe gösterilerek her iki kulübe de bu konuda bir tolerans tanınabilir mi? Hatırlayın, geçen sezon düşme kaldırılmıştı hem 1. Lig'de hem de Süper Lig'de. Bu sezon bu iki kulübün teklifi kabul edilebilir mi? Bana uzak bir ihtimal olarak gözüküyor. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Ama yarın ortaya çıkar. Eğer teklifi kabul ediyorlarsa çarşamba günü bunu deklare etmek zorunda Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri. Kocaelispor, Sakaryaspor her ikisi birden birinci lige çıkacak mı yoksa final oynayıp kazanan mı birinci lige çıkacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Daha önce Manisa Futbol Kulübü birinci lige çıkmaya hak kazanmıştı. Ve Kocaelispor'un Trabzon Hekimoğlu Futbol Kulübü ile yaptığı maç 2-2 sona erdi. Trabzon'da ilk maç Kocaeli'de 0-0 bitmişti. Gol avarajıyla Kocaelispor finale çıkmayı başardı ama son dakika kazanılan penaltı, yani Kocaeli'nin mağlubiyetten kurtulup beraberliği bulduğu penaltı golü ve verilen penaltı kararı çok tartışıldı. Özgür Yankaya sanırım bu maçı yönetmiş. Buna yönelik olarak Celil Hekimoğlu'nun, Hekimoğlu Trabzon Futbol Kulübü'nün kurucusu ve başkanı çok büyük tepki gösteriyor. Hatta dedi ki yayında, Radyospor'daki canlı yayında, eğer Özgür Yankaya devam ediyorsa önümüzdeki sezon hakemliği biz ligden çekilelim, biz oynamayalım diyor. Bu kadar tepkili. Dolayısıyla elbette ki büyük taraftar potansiyeline sahip şehir kulüpleri Süper Lig'de olsun ama yani hak ediyorlarsa olsun. Yani maçlarda çok ciddi, bariz, iyi niyetten yoksun hakem hataları varsa, ben öyle olduğunu iddia etmiyorum. Varsa ki Süper Lig'de bunu gördük. Bunun önüne geçmek lazım artık. Yani böyle hakem hatalarıyla ya da hakem rezaletleriyle Türkiye'de futbol ilerlemeyecek. Çok açık bir biçimde gözüküyor bu. Dün söylemiştim, Beşiktaş kalecisini satacak Ersin'i. Nice'ten gerçekten teklif gelmiş ama Beşiktaş'ın beklediği oranda değil. Belki Nice bunu arttırabilir ve yerine uluslararası alanda deneyimli, milli takımında banko oynayan, Beşiktaş'ı Şampiyonlar Ligi'nde taşıyacak bir kaleci alınacak. Bu kaleci kim olabilir? Yabancı bir kaleci. Mert Günok değil. Yani yerli bir kaleci düşünmüyor Beşiktaş bu anlamda. Tabii Ersin'in satışından gelecek paraya da bağlı. 4 milyon euronun üzerinde bir beklentisi var Beşiktaş'ın bu satıştan. Hep birlikte göreceğiz ne olacağını. Diego Costa Atletico Madrid'de geçtiğimiz Ocak ayında anlaşarak sözleşmesini feshetmişti. Atletico Madrid bu sözleşme feshini yaparken ona bir şart koştu. Dedi ki Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağımız rakiplerimize gitmeyeceksin. Serbest bir oyuncu olarak transfer yapabilirsin. Sözleşmen devam ediyor ama biz sözleşmeni feshediyoruz. Herhangi bir transfer bedeli beklemiyoruz ama Şampiyonlar Ligi'nde bize rakip olabilecek potansiyelde bir takıma gidersen ve Şampiyonlar Ligi'nde karşımıza çıkarsan bunu kabul etmeyiz demişti. O yüzden transfer alanı daraldı. Diego Costa'nın ülkesine gitti. İstikrarlı olamadı. Şu anda boşta. 32 yaşında. Atletico Madrid'de son dönemde sakatlıklar yaşadı. İstikrarlı olamadı. Oynadığı maçlarda beklentinin uzağındaydı. Ama Atletico Madrid'de bir önceki dönem Arda Turan'la birlikte, Falcao ile birlikte oynadıkları dönemde çok başarılı olmuştu. Bence Chelsea'de de verilen şansları iyi değerlendirdi ama oradaki yapı farklı. Yani Diego Costa gibi zaman zaman disiplinsiz davranan, zaman zaman agresif davranıp kartla, kırmızı kartla ihraç olan oyunculara çok sıcak bakamıyorlar. İspanya'da birazcık daha toleranslılar. Oyuncuyu kazanmak, oyuncuyu duygusal açıdan da oyuncuyu düşünmek şeklinde bir toleransa sahip İspanyol futbolu genel itibariyle. İspanya'da olmuştu ama İngiltere'de bu nedenlerle olmadı. Özellikleri itibariyle yırtıcı, önemli, agresif, hava toplarında başarılı, son vuruş açısından kararlı bir futbolcu Diego Costa hepimiz tanıyoruz. Fenerbahçe'nin gündemine geldiği iddia edildi ancak Fenerbahçe'den ziyade Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın gündeminde olduğunu biliyorum. Eğer sakatlığı ile ilgili bir sorun yaşamazsa, yaşanmıyorsa, sağlık kontrolleri de sağlamsa, bu konuda da herhangi bir behis yoksa Galatasaray'ın transfer gündeminde Fatih Hoca'nın beğendiği, kadrosunda görmek istediği oyunculardan bir tanesi.
Mostafa Mohamed önemli bir oyuncu. Fiziksel özelliğini kullanabilen bir oyuncu ama Falcao ile yollarını ayırmak istiyor Galatasaray. Bu konuda çok büyük problem yaşayacağını sanmıyorum. Halil Dervişoğlu'nun bütün hakları Brentford'dan alınabilir mi? Zor gözüküyor çünkü 5 milyon euronun üstüne çıktı İngiliz kulübü transfer bedeli isterken. İkna etmek kolay gözükmüyor. İkna edilebilir mi? Olabilir. Ama bir sene daha kiralık olarak oynatılması bu koşullarda zorunlu satın alma opsiyonu konabilir belki. Daha mantıklı olabilir. Yani durum belirsiz. Bu koşullarda Falcao ile yollar ayrılacak. Halil Dervişoğlu tekrar takıma kazandırılabilir mi bilinmiyor. Diego Costa çok önemli bir alternatif Galatasaray için ve gerçekten Galatasaray'ın da düşündüğü bir isim olduğunu biliyorum. Benteke deniyor. Aboubakar'la tekrar anlaşılabilir mi deniyor, bilemiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde oynama tecrübesi yüksek olan Diego Costa Beşiktaş için de bir alternatif. Ama tabii Diego Costa'nın bu noktada yapacağı tercih de çok önemli. Başka ülkelerden de pazarı var. İspanya içinde de onu isteyen takımlar var ama o Şampiyonlar Ligi'nde olmak ve iddialı olmak istiyor. Fatih Terim faktörü Diego Costa'nın eğer Galatasaray bu transferde gerçekten esaslı bir müzakere yapacak ve yoğunlaşacaksa Fatih Terim faktörü çok önemli. Diego Costa Galatasaray'ı tercih edebilir. Eğer Falcao gitmişse, Galatasaray'ın elinde orijinal forvet olarak sadece Mostafa Mohamed kalmışsa bence Diego Costa çok önemli bir alternatif olarak ve serbest bir oyuncu olarak Galatasaray'a kazandırılabilir. Elbette ki serbest olduğu için belki bir imza parası isteyecektir. Ücreti de, ücret standardı da yüksekti. Atletico Madrid'de oynarken 7 milyon euro net kazanıyordu ama şu anda 6 ayı boş geçirdikten sonra boşta bir oyuncu için bu ücretlerin verilmesi söz konusu değil. Hele pandemi koşullarında Galatasaray ikna edebilirse bu bahsettiğim faktörleri de kullanıp ve bu oyuncunun herhangi bir kronik sakatlık problemi yoksa bence iyi bir alternatif. Diego Costa Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'nde de ligde de taşır. Çünkü ne kadar nitelikli bir forvet olduğunu hepimiz biliyoruz. Dünkü videomda söylemiştim. Alassane Ndao geride bıraktığımız sezon Süper Lig'in en iyi oyuncularından bir tanesi olmayı başardı. Senegalli futbolcu 1,5 sezondur Fatih Karagümrük takımında oynuyor. Aslında bir önceki sezonun sezon başında gelmişti ama Fatih Karagümrük transfer bedeliyle ilgili ödemeleri yapmakta zorlanınca, bu konuda problemler yaşayınca 6 ay sadece antrenman yaptı. 6 ayın sonunda Ocak ayından sezon sonuna kadar oynadı ve Fatih Karagümrük'ün 1. Lig şampiyonluğunda playoff'taki başarısında büyük pay sahibi oldu. Bütün maçlarda banko oynadı ve taşıyıcı oyuncu oldu. Süper Lig'de de öyle oynadı. Galatasaray her iki maçta da gol attı. Gol pasları var. Yine Beşiktaş maçında çok iyi oynadı. Gol pası var. Çok önemli pozisyonlara girdi. Yani bu oyuncu büyük takımda oynayabilecek nitelikte bir oyuncu. Galatasaray bu transfer için bastırıyor. Dün Abdurrahim Albayrak'ın Jimmy Durmaz'ın bütün haklarını teklif ettiğini öğrenmiştik ve sizlere aktarmıştım burada bu futbolcunun transferi için ve üzerine para. Ancak Galatasaray teklifini bugün geliştirmiş. Bugün sadece Jimmy Durmaz değil, kadrosunda düşünmediği bazı oyuncuların da bütün haklarını Şener Özbayrak'ta olmak üzere vermeyi taahhüt ediyor Alassane Ndao'nun transferi konusunda. Jimmy artı 2 oyuncu. Belki Uzun vadeli ödemelerde söz konusu olabilir bunun yanında. Ama Fiorentina 4 milyon euroluk bir resmi teklif kağıdı gönderdiği için Fatih Karagümrük'e, Fatih Karagümrük Başkanı Süleyman Hurma kolay kolay bu teklifleri kabul edebilecek gibi gözükmüyor. Birazcık daha müzakereler sürecek. Fenerbahçe'de devre arasında olduğu gibi Alassane için bu dönemde devreye girdi dolaylı olarak ama doğrudan Karagümrük Kulübü ile Alassane Ndao'nun transferi için görüşen tek takım şu anda Fiorentina'nın gönderdiği teklifi saymazsak Galatasaray ve en çok yoğunlaşan, bu transfere en çok yoğunlaşan kulüp de Galatasaray. Bunu net bir biçimde ortaya koymak lazım. Ve Abdürrahim Albayrak bu transferi ne pahasına olursa olsun bitirmek istiyor. Olma olasılığı bu anlattığım çerçeveden baktığımızda yüksek ama tabii Sevilla devreye girebilir mi? Eğer girerse onların ödeme gücü çok daha yüksek. Onlar alır götürür oyuncuyu. Çünkü Monchi uzun süredir Alassane Ndao'yu izlettiriyor. Bunu biliyorum. Bunun dışında CSKA Moskova'da futbolcuya talip olmuştu. Fatih Terim'in de özellikle istediği bir oyuncu. Çünkü Fatih Terim böyle akıllı oyuncuları nereye koşu yapacağını, nerede duracağını, ne zaman orta yapacağını, ne zaman pas verip ne zaman kaleyi düşüneceğini iyi bilen oyuncuları sever. Teknik ve akıllı bir oyuncu, disiplinli bir oyuncu. Özel yaşantısına da çok dikkat eden bir futbolcu. Senegalliler genelde Müslüman, çoğunluğu Müslüman. Alassane da öyle 4-5 vakit namazını kılıyor ibadetinde ve sadece kendi dünyasında olan bir insan, tanıdığım için bunları söylüyorum. Sanırım Fatih Hoca da bütün bu bilgileri edindiği için bu oyuncudan maksimum verim alabileceğini düşünüyor. Çünkü hiçbir koşul altında kadroda düşünmediği bir oyuncu var Fatih Hoca'nın. O da Sofyan Feghouli. Sofyan Feghouli ile ne pahasına olursa olsun yolların ayrılmasını istiyor. Ama Sofyan Feghouli'nin bir sene daha kontratı var ve Sofyan Feghouli de 4 milyon euronun üzerinde para kazandığı için bu parayı bir kenara bırakıp bir başka kulübe gitmeye yanaşmıyor. Zor çözülebilecek bir problem ama Sofyan Feghouli de belki pazarlık konusu olabilir Karagümrük'le. Sofyan Feghouli'nin ücretinin belli bir bölümünü Galatasaray ödemek kaydıyla Karagümrük'e bu futbolcuyu verebilirler. Ve karşılığında işte Jimmy Durmaz bir oyuncu daha ve Alassane Ndao'nun transferini Galatasaray gerçekleştirebilir. Konuşulan bu şu anda. Galatasaray'la Fatih Karagümrük Başkanı Süleyman Hurma arasında konuşulan mesele bu. Tabii bu noktada Jimmy Durmaz'ın dışında, Jimmy Durmaz orada oynadığı için bütün haklarının oraya verilmesine itiraz edeceğini sanmıyorum ama Sofyan Feghouli başta olmak üzere diğer oyuncu ya da oyuncular, yani Karagümrük'e verilmesi planlanan oyuncuları da ikna etmek gerekiyor. Kolay değil, zor ve yoğunlaşılması gereken bir transfer süreci, bir müzakere dönemi Galatasaray adına ama Galatasaray, bir kez daha söylüyorum, bu transferi, Alassane Ndao transferini bitirmek için en çok bastıran kulüp. Yiğit Şardan, Adnan Polat başkanlığındaki yönetimde ikinci başkanlık yapmıştı. Sonrasında Kasımpaşa yönetiminde yer aldı. Aday olacak mı? Adaylık fikri var. Adnan Polat da en büyük destekçisi. Yiğit Şardan aday olursa Abdürrahim Albayrak bu listeye girer mi? Çok karmaşık şeyler. Eski bakanlardan İbrahim Özdemir adaylığını resmen açıkladı ve 3-4 yıldır zaten düşünüyorduk arkadaşlarımla ve ekibimle dedi. Galatasaray kısır çekişmelerden kurtarılmalı diyor. 6 adaylı bir seçim Gözüken o. Galatasaray için doğru olur mu? Bence doğru olmaz. Çünkü oylar çok bölünür. Yeni gelecek yönetim oyların çoğunluğuna sahip olamayacağı için aritmetik buna müsait değil. 6 tane aday birbirine yakın oylarla gidecekler ve birinden bir tanesi çok küçük bir farkla belki kazanacak. Dolayısıyla bütün genel kurul iradesini yansıtan bir meşruiyete, yasaldır elbette ki seçildiği için ama meşruiyete sahip olur mu? Dolayısıyla geniş bir meşruiyete sahip olmayan yönetimler başarılı olur mu? Bu açıdan sakıncalı gözüküyor. Teorik olarak bakıyorum ama elbette ki her Galatasaraylı'nın şartlarını yerine getiren her Galatasaraylı'nın üyelikte 10 yılını doldurmuş Galatasaraylı'nın başkan adayı olma hakkı var. Kimse bunu engelleyemez. Mesele bir an önce seçimin yapılması ve bu seçimde doğru bir yönetimin ortaya çıkarak bir an önce Galatasaray'da planlamayı yapması, başta futbol takımı olmak üzere. Çünkü eğer Villarreal çarşamba akşamı oynanacak Avrupa Ligi finalini kazanırsa Galatasaray Temmuz'da resmi maç oynamak zorunda. Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme maçı. Umarım Manchester United kazanır. Ben tabii yani İspanyollarla İngilizler karşılaştığında İspanya ile ilişkilerim olduğu için İspanyolların kazanmasını isterim ama bu kez istemediğim halde Manchester United'ın kazanmasını tercih edeceğiz. Çünkü Galatasaray için önemli. Galatasaray bir öneleme turu daha fazla oynamaktan kurtuluyor. Dolayısıyla birazcık daha rahat transfer çalışmalarını yapıp sezon planlamasını yapabilir. Ama ne olursa olsun, ister Temmuz'da resmi maç oynasın, ister Ağustos'ta fark etmez. Galatasaray'da yönetim bir an önce belirlenip 19 Haziran'da ve ertesi gün 24 saat içerisinde planlarını hayata geçirmek durumunda. Başta teknik direktör meselesi ve kadro planlaması olmak üzere. Bugün itibariyle sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek. Şimdilik hoşça kalın.